Gençler, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawlbusters atacağız. Ne oynayacağız arkadaşlar? Tabii ki de zombi istilası oynayacağız. Biliyorsunuz sunucular boş. Yani insanlar oynamıyor. Bıraktılar gibi bir şey yani. Tek tük hani hastası olanlar oynuyor. Şöyle zombi istilası atalım arkadaşlar. Hiç zombi salgını çekemedim sizlere. Keşke çekebilsek ama 5 kişi olmak çok zor olduğu için. Şöyle bir zombi istilası oynayalım. Bayağıdır çünkü size bir video çıkartamadım. Bu yüzden mahcubum. Ne yapalım? Bir eğlence parkı atalım arkadaşlar. Bir de şimdi hani şeyiz ya, boksörüz ya. Şöyle başla diyelim. Bakalım boksörle oynayalım arkadaşlar. Çünkü diğer karakterler artı sıfır. Yeni başladığımız için üzerlerinde hiçbir şey yok. Boksörü az bu hani.
3, 2, 1.
Bir şekilde
Let's go again.
dizmiştik. Bu arada çok ses geliyor. Böyle kıssam aman aman. Bana bir FPS düşüklüğüm mü geldi? Şöyle bakayım. Yo. Of, fena vurdum. Şöyle bir ona bir buna. Şu an kolay oldu arkadaşlar, değil mi? Bu biraz kolay oldu ama. <clears throat> Bir de alamıyormuşuz. Özel güç almaya gerek var mı? Yok. Küt. O şu çoklu vuruşlara çok hoşuma gidiyor beyler ya. Kanka sen de öyle ya. <clears throat> 7 mi yapsaydık, ne yapsaydık? Abi bu kemik sporları var ya. Alt çektirmedi yemin ediyorum. Bak bak.
Süper güç harcayalım ya. Süper güç. Gerek yok yani. Sonuçta 5 dalga arkadaşlar. Aslında bir tek başımıza aşçı atmamız yok muydu ya şöyle. Bak bak şimdi bak. Küt. Bak şimdi bak. Dur bakayım en fazla nasıl combo yapabileceğim. Gelsin şunlar bakalım. Gel abi şöyle. Gel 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 gel. Abi gelin lan. Mesela. Of fena vurdum ama. Çok da olmadı ya. Niye gelmiyorlar abi bunlar? Neyse vur abi. Ana öldük lan. Öldük abi. Dur görünmez olalım. Aha gördüler mi? Lan kaç kaç. Abi 5'i çıkartamayacağız herhalde.
5, 4, 3, 2, 1.
Aa! Vallahi öldük. Abi kaçtık kaçtık. Dur lan biraz durayım lan. Öleceğiz yoksa. Dol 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 dol. Kaybol. Gel. Oha. Gel gel pişin şurada gel. Oo, of of of. Of. Oy. Abi ben uzun zaman önce bak beyler hiç yalan yok. Bayağıdır. Yani bayağıdır ben tek başıma zombi atmıyordum. Ulan. Kaç kaç.
Lan nereden çıktın? Oğlum Allah'ım siz var ya. Şu şebelek var ya, onları vurmamız lazım bizim. Abi dur, yoksa bunlar bizi var ya. Atsana lan. Oğlum. Oğlum çok hızlı bunlar. Aa, taktik buldum. Gel. Hayır. Oy, taktik buldum beyler. Bildiğin taktik bu. Gel. Bak. Tamam. Ver 5. dalgayı. <clears throat> Ver abi. Şu artıyı özel zaman için kullanıyorum. Hani böyle tam ölecekken falan yani. Son dalga geldi. Ver abi ver. Bu kadar mı? Versene abi zombileri. Combo yapsaydık ya. Başka? Tamam gel. O kemik spor da verdi. Siz gel sen gel sen. Sana uzaktan asla vurdurmam. Ya siz var ya oğlum. Bak bir ona bir ona. Sana yakalanmam. Abi biz 7 yapsaymışız. Şöyle vurayım ben bir. Gel buraya gel. Sen paytak paytak yürüyorsun ama. Vay kardeşim. Küt. Abi sizden nefret ediyorum ya. Kaybol. Hemen öl. Hemen, hiç uzatma. Nereye kardeş?
5, 4, 3, 2, 1.
Hii. Abi. Abi senin ölmen lazım. Helal. Arkadaşlar bir el daha atalım ya. Böyle olmadı. Bir de gitarcıyla atalım arkadaşlar. Sadece boksör yani tamam güzel de hani böyle tek başına falan. Gitarcı da çok iyi combo yapılıyor ya. Ben eskiden iyi combo yapardım ama işte sıkıntı ne biliyor musunuz? Hani fazla dizayn etmedim. Baksana hep boş yani bunlar. Bir tane itfaiyeci denemek vardı şimdi ama neyse şey yapalım biz ya. Gitarcı diyorum 5 dakika, tamam 5 dakika. Bunu da şey yapalım ya. Ne yapalım? Çatı katı yapalım arkadaşlar. Ama dur lan. Birinci seviye yapalım. Valla oyarlar bizi. Haylarlar yemin ediyorum çatı katında.
3, 2, 1. Let's go again.
Bu kadar mıydı? Oğlum gitarcıyla kolay olacak tabii ya. Şimdi yani mevzuyu anlıyorum. Baksana abi hiç izin vermem. Küt. Öber abi. Küt. Küt. Yani bu kadar basit beyler. Yani gitarcı da ben de biraz kızar bakayım şöyle. Küt. Buranın güzelliği ne biliyor musunuz beyler? Mesafe dar. Hani alan dar. Ancak iki tane hani ihtiyaç kutusu var ya. Yani özellik kutusu olduğu için sen zıplamıyorsun. Merdivene kadar dolaşıyorsun değil mi? Lan.
Of. Tam gelişine oturdu bu arada. Ay. Ay. Abi bunlar beni yiyecek. Sen kime daldığını zannediyorsun ulen? La keşke zehir harcamasaydım. Abi siz var ya, deli ediyorlar adamı.
5, 4, 3, 2, 1.
Ne oldu? He, dalga bitmiş. <clears throat> Gel gel gel. Eksik olmazsınız, gelin. Gel şöyle, gel şöyle. Süper gücüm de var orada. Harcamayacağım hiç onları. Toplan şöyle, toplan şöyle, toplan şöyle. Gel abi, gel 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 gel. Hepiniz çıkın yukarı. Bir de şöyle bir güç darbesi vurayım. Ses dalgası. Çıkmayan var mı? Çıkmayan yok değil mi? Oy. Oy. Küt. Abi bu hani bir de yerden olanı var ya bunun arkadaşlar. İkili. Yerden basıyorsun, şimşek çıkartıyor. Ya şunlara izin vermeyeceksin. O yerden olan arkadaşlar VS'lerde çok işe yarıyor yani takım savaşlarında. O yüzden hani zombilerde de işe yarar ama yani ses dalgası kadar hani şey yapmaz. Hasarını bilmiyorum bu arada ama fırlatma gücü yok. Olduğu yerde sersemletir o kadar yani.
5, 4, 3, 2, 1.
You comes to. Küt. Küt. Oo, bunlar çok fazlalaştı. La keşke zehir olsaydı la. Gelin kardeşler gelin. Of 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 of, bu ne? Güç darbesi vurdurmazlarsa bombayı vuracağım. Toplan arkadaşım. Toplan kardeşim. O ne lan, orada baga girmiş lan o. O ne la? Ya, düzel lan. Mal. Gel buraya gel. Heh, heh. Lan yavaş zıpla yavaş. Bir adım atacaksın. Heh. Oy. Küt. Şöyle küt diye vuralım. Gel abi, pişin pişin pişin. Abi ne güzel dağıttım ya. Bunun zevki de ayrı bir şey. Bu arada kemik spor geldi. Hiç uğraşmadan bak. Öf. Mallara bak bak. Şimdi şöyle. Bak.
<laughs> Abi çok zevkli değil mi ya beyler? Vurdum abi. Ya bunu herkesin oynaması lazım ya. Ben girmememin sebebi arkadaşlar. Yani giriyorum, oynuyorum ama yani takım VS'leri çok sevdiğim için hepsi kaçacağı için. Aa bitirmedik. Bitir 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 bitir. Lan abi canavarlaşmasın bunlar. Kızmayın abi, kızmayın kızmayın. Ya senin ben var ya. Şunu alalım hemen. Ama dur, canımız dolar belki. Diyeceğim, canımız dolmayacak. Şunu almamız lazım ki hazırlıklı olalım. Sportman. Yine aynı mı? Tamam. Standart zombiler geliyor. Sportman de işte. Sportmenler. Sadece sportmenler yani. Bir de ne? Kaçkın. Kaçkınlar ve sportmenler. Hı? Hı? Seslere bak. Gel gel, şu kemik sporlardan vallahi bıktım usandım ya. Ya şerefsiz misin oğlum sen? Lan bir Allah Allah oğlum. Lan bir dursana da müsaade verin lan. Lan süper gücü alacağım şimdi. Allah oğlum siz nesiniz lan böyle? Gebertirim lan sizi. Atma onu, atma, atma onu. Gel buraya gel. Yok oldunuz. Aşağıda düştük. Süper güç gitti ulan var ya. Şansımıza. Vay koçum. Aha aynasız geldi. Ya. Kaç abi. <laughs> Araba çarptı aynasız. <laughs> Allah'ım. Dol abi dol. Tamam. Gel.
5, 4, 3, 2.
Eyvah. Abi bunlar çatı katında bekleyeceksin. Yapacak hiçbir şey yok. Bunlar bir de öfkelendiler şimdi mal gibi.
Böyle. Of. Yukarıdakine de şey yaptı. Aa, biz tamamlamışız. El bitmiş. Bir el daha var. Ben de diyorum aynasız niye geldi? Tamam. Sıkıntı yok. Ama var ya, gitarcıyı dizsem bence zombi istilasında gitarcı daha iyi arkadaşlar. Her türlü. Ya emin olun bak, gerçekten diyorum. Hani şu anda şey olsa, hani VS olsa gireceğim oynayacağım. Ama yok arkadaşlar. Bak görüyorsunuz oyuncu sayısı 7. Fazla hani VS atan yok. Sırf hani içerik olsun, ne bileyim izlemeyi sevenler izliyor ya hani kanalda. Size içerik olsun, hani izleyin vakit geçirin diye. Ben de öyle zaten her zaman atmıyorum ama yorumlarda çok fazla gelirse abi at abi at derseniz atarım yani, hiç önemli değil. Girip 2 dakika oynarım sizin için. Hiç hiç önemli değil. Hatta şöyle bir süsleyelim mi arkadaşlar? Uzun bir video olacak ama dükkan diyelim. Şöyle bir kafalı kalalım arkadaşlar ya. Gitarcımız böyle bana böyle nasıl desem, hani otel yerinde şeyler oluyor ya, komiler. Komi mi deniyordu ona? Onlar gibi yani. Otel yerinde çalışan <laughs> gitarcılar gibi yani, ne bileyim. Böyle bir kızıl saç taksak arkadaşımıza veya bir bakayım şapka var mı ya şurada? Üst şapka. Mesela ne olabilir? Abi güzelmiş. Bunu oğlum, yaşlı oldu bizimki. Böyle daha güzel bir şey yok mu ya? Abi yani şunu yapalım arkadaşlar ya. Kalıcı olsun. Al bunu abi. Al abi al. Üste. Üste ne yapalım arkadaşlar? Şöyle. O bu güzelmiş. Şu ne? Bu da iyiymiş. Siyah severim. Siyah gerçekten güzel oluyor çünkü. Bir de ne kaldı arkadaşlar? Eldiven değil mi? Güzel bir eldiven olsa. Bakayım. Aynen. Mesela bu güzel arkadaşlar. Tam üzerine de uydu. Ama eldivenden hariç ayak için ne var? Ayağa gerek var mı ya? Bakayım. Ama güzel de durdu ama değil mi? Şu eldiven ya da şunu mu alalım? Bu da güzel. Parmakları açık. Bu da güzel. Hiç fark etmiyor. Bunu alalım arkadaşlar. Kalıcı şöyle. Güzel. Mesela süsledik. Hani gitarcımız da artı bir. Bunlara ne yapacaksın? Artı basacaksın abi. Bunlara artı basacaksın yani. Sonra patara kütere dalacaksın. Ama Korav'ı mesela oynamayacağım. Neyse arkadaşlar, istila atalım dedim, öyle bir içimden istila geçti. Bir boksör oynadık, bir de gitarcı oynadık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun size zahmet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.